6. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 72 Anka Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Anka Yayınları sayfa 724. Ey örtünüp bürünen Resulüm! Birazı hariç, geceleri kalk namaz kıl. Gecenin yarısını kıl. Yahut bunu biraz azalt ya da çoğalt ve Kur'an'ı tane tane oku. Ayetleriyle başlayan ve 20 ayetten meydana gelen sure hangisidir? A. Felak. B. N.S. C. Fatiha. D. Müzzemmil. Cevap D. C. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen ifadelerle tamamlayınız. Okur zikir secde duater secdesi tilavet, Kur'an'ın ilk ayetleri, oku, emriyle başlamaktadır. İciz bir varlık olan insanın, sonsuz ilim ve kudret sahibi, her şeyin sahibi ve hakimi olan Yüce Allah'a C.C. yönelip halini Yüce Yaradan'a C.C. arz etmesi, ondan yardım ve mağfiret dilemesi, Cenab-ı Hakk'a C.C. övgü ve şükranlarını ifade etmesine dua denir. Sözlükte anma, hatırlama, yad etme, öğüt, nasihat, vaaz, şeref, saygı gibi anlamlara gelir. Dini terim olarak ise Allah'ı, C.C., anmak amacıyla yapılan ibadet ve tesbihatlara, söylenen sözlere zikir denir. Teşbih, Allah'ı C.C. zatında, sıfatlarında, fiillerinde ve isimlerinde her türlü noksanlıktan uzak tutmak, Rabbimizi, C.C. yüceliğine layık olmayan kusur ve eksikliklerden, yanlış nitelemelerden, inanç, söz ve kalp ile tenzih etmektir. Sözlükte itaat etme, emrine uyma, boyun eğme, tevazu içinde eğilme, yere kapanma, yüzü yere sürme ve b anlamlarına gelir. Dini terim olarak ise namazda alnı, burnu, elleri, dizleri ve ayak parmaklarını yere koyup orada, Allah'ın yüceliğini, Hazreti Peygamber'in, siyavı, öğrettiği dualarla anmaya secde denir. Şükür secdesi, bir nimete kavuşmaktan ya da bir musibetten, sıkıntıdan kurtulmaktan dolayı kıbleye yönelip Yüce Allah'ın C.C. huzurunda saygı ve şükran duygularıyla secdeye kapanmaktır. 6. Sınıf Anka Kuşu Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 72 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.